Bana uygun bir işiniz varsa sizin için çalışmak isterim. İyi o zaman seni başlarda çok zorlamayalım. Git çarşı pazarın ağası ol. Orada ölçüm yap. Adaleti sağ. Tamam mı? Hadi kolay gelsin. Çok teşekkür ederim kralım. Peki halin vaktin nasıldır? İyi misin? Vallahi ağam işler kötüdür. Gelen giden yok. Yani siftah yapmadan dükkanı kapatmışlığımız bile vardır ağam. Allah bizi unuttu galiba. Allah'tan ümit kesilmez. Ümidinizi kesmeyin. Hadi sağlıcakla usta. Ustam gramajın tam, tebrik ederim. Peki halin vaktin nasıldır ustam? İşler şükür iyidir ağam. Her gün güzel satış yaparız. Allah'ıma şükürler olsun. Umarım bolluğun bereketin daha da artar. Hadi kalın sağlıcakla. Eyvallah ağam, hoşça kal, yine bekleriz. Kralım beni affedin ama varsa ben başka bir vazife istiyorum. Oğul daha vazifeni yeni aldın. Ne oldu, ne ara sıkıldın? Kralım sıkılmak değil ama zaten çarşı pazarın bir ağası varmış. Benden önce gidip ekmekleri tartmış, vicdanları tartmış. Buna göre herkes hesabını ödemiş. Cezası, ödülleri verilmiş. Bana bir şey kalmamış.
بیا که بریم به مزار ملا محمد جان.